Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Dogecoin'in başlattığı meme coin trendinin ikinci en büyük temsilcisi Shiba Inu'dan güzel haberler var. iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısında başlattığı yükselişte göz dolduran S H I B, büyük bir yatırımcı ordusuna sahip. Dogecoin ile arasında gizli bir rekabet olan meme token CoinMarketCap sıralamasında on ikinci sırada bulunan Dogecoin'in hemen altında bulunuyor. Yüksek arzı nedeniyle bazı yatırımcılar S H I B'ye mesafeli dursa da, S H I B'lerin yakılmaya devam ettiğini görüyoruz. Etherscan verilerine göre artan S H I B transferleri sonrası, son yirmi dört saatte yedi yüz altı virgül bir milyon S H I B yakılarak burn adresine gönderildi. Kullanılmayan bu cüzdanda hali hazırda on dört nokta sekiz milyar dolarlık S H I B bulunuyor. Bu da dolaşımdaki arzın yüzde kırk birine tekabül ediyor. Teknik olarak baktığımızda yüzde bin altı yüz kırk altılık yükselişin düzeltmesinin de sert olduğunu görüyoruz. Zirvesinden yüzde altmış oranında geri çekilen S H I B'te önemli bir direnç noktasındayız. Fiyatın kısa vadede yükselişine devam etmesi için Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesinin üzerine çıkması ve sıfır nokta sıfır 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 üç altı dokuz yedi dolar seviyesini koruması gerekecek. Bu yükselişi görürsek, bu seviye altı dört saatlik kapanışta stop olmak üzere değerlendirilebilir. Şayet bu seviye kırılamazsa, bir sonraki güvenli alım bölgemiz, sıfır nokta sıfır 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 iki iki dokuz altı'dan geçiyor. Eğer fiyat kısa vadede bu seviyeye kadar bir geri çekilme yaşarsa iyi bir alım fırsatı olabilir. sıfır nokta sıfır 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 üç altı dokuz yedi dolar üzeri kapanışlarda, sıfır nokta sıfır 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 dört iki dört sıfır dolar ve sıfır nokta sıfır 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 dört altı sekiz iki dolar yeni direnç seviyelerimiz olacaktır. sıfır nokta sıfır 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 üç dört bir dokuz dolar seviyesi altı kapanışlarda stop olmak gerekir. sıfır nokta sıfır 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 üç dört altı sekiz dolar korunduğu sürece, sıfır nokta sıfır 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 üç altı dokuz yedi dolar, I N kırıldığını görebiliriz zira günlük kapanış bu şekilde olursa günlük M A yirmide kırılmış olacak. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.